Buton var. Ismarlayabilirsiniz. Peki, teşekkür ederim arkadaşlar. Sıradaki hisseden devam edeceğiz. SPK'nın bildirimini okuyoruz. Bu arada arkadaşlar like'larımız ne durumda ya? Like'lara hiç bakmıyoruz. Twitch'ler ne alem? Twitch'tekiler ne yapıyor bu arkadaşlarımız? Işıklar Holding. Tamam, Işıklar Holding çok soruluyor. Ona bir el atarız. Bir saniye. Işıklar Holding'den önce şu biraz soluklanayım. Bakacağız. Soluklanayım, bakacağız arkadaşlar. Önce neye bakalım? Bir şu like durumlarımıza bir bakalım. Şöyle videodaki like'larımıza bir bakalım arkadaşlar. Neler olmuş? Soluklanıyorum bu arada dediğim gibi. Evet, 242 like'ımız var maşallah. Şöyle bir arttıralım arkadaşlar şu like'ları. Şu like'ları bir arttıralım. Şöyle 300 yapalım. Direnç yapmış burada sanki 250'lerde. Şu 250 direncini bir kıralım isterseniz arkadaşlar. 250 direncini kıralım. Ondan sonra biz hisselerimize bakmaya devam edelim arkadaşlar. Evet, sıradaki hissemiz arkadaşlar. Hangisi olsun? 10 gün içinde bakılmamış olsun da arkadaşlar. Işıklar Holding demişler. Işıklar Holding'e ne zaman bakmışız? Ona bir bakalım. Işıklar Holding. 19 Ekim'de bakmışız biz buna. Öyle mi görünüyor? 13 Ekim'de. 13 Ekim'de bakılmış. 13 Ekim. Videosunu izleyebilirsiniz. Ya 2 gün sonra bakabiliriz buna herhalde. 2 gün sonra bakarız Işıklar Holding'e. Burada olun. 2 gün sonra sorarsanız bakarız. Evet. Başka? Tamam. Twitch'i geçtim. Diğer tarafa gelelim. Afyon. Afyon. Afyon'u gördüm. Afyon'a ne zaman bakmışız? 10 gün içinde bakmış mıyız? Afyon'a. Afyon diyelim şöyle. Afyon. Evet. Afyon'a 30 Eylül'de bakmışız. Tamam. Buna bakarız arkadaşlar. Afyon'a 30 Eylül'de ne demişiz? Ona da bir bakalım. Afyon. Afyon'a 30 Eylül'de ne demişiz? Evet. 30 Eylül. Yani 40 gün mü olmuş? Yok. Ekim. Eylül, Ekim. 20 gün olmuş. 20 gün önce ne demişiz? 1234'te bakmışız. 1234. Afyon'a 20 gün önce bakmışız. 4.80 ile 3.50 arasında geziniyor demişiz. Bir bakalım ne olmuş? 4.80 ile 3.50 arasında. Evet. SPK'nın bildirimini okudunuz. Geçiyorum bunda. Afyon'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Afyon. 20 gün önce bakmışız. 3.50 ile 4.80 demişiz. Evet. Kaça gitmiş arkadaşlar? Nokta atış mı? Nokta atış 4.80, 4.85, 4.90'ı görmüş. Biraz da fazla görmüş. Nokta atışı mı? Nokta atışı arkadaşlar. Aşağının önlemini alan yukarıda hedefi görmüş arkadaşlar. Yani dediğimiz yere gitmiş mi? Gitmiş. Daha fazlası yokmuş zaten. Bundan sonra ne olur? Görmüş hedefi. Neyi bekliyorsunuz? Endekse bakmak gerekiyor. Yani düzeltmeleri şey yapmak gerekiyor. Takip etmek gerekiyor. Bir nokta atışı daha arkadaşlar. 4.80'e de görecek demişiz hisse için. Yani görmek istiyor, oraya gitmek istiyor demişiz.
Ve orada zaten endekste de hafif yükseliş olmuş. 4.90'ı görmüş yani o kadar. Nokta atışı diyebiliriz. Görmüş mü? Görmüş. Orası hedefmiş. Şimdi bundan sonra ne görünüyor ona bir bakalım. Düzeltmesi var mı? Daha fazla hedefi var mı ona bakalım. Afyon'a bir bakalım. Afyon arkadaşlar evet. Burası güzel düzeltme yerleriymiş. Bakın görüyor musunuz? Gidebileceği yer. Şimdi ben ne görüyorum onu söyleyeyim. Gördüğümü söyleyeyim. Bir saniye şöyle bir. Afyon'un ileride gidebileceği, yükseliş yapabileceği seviyeleri var arkadaşlar. Direnç seviyeleri, yani güçlü direnç seviyelerine hala gidebileceği yerleri var. Şuralarda görüyorsunuz. Görüyorsunuz siz de. Şurası var. Evet. Yani gidebilecek potansiyeli var. Afyon'un ileride görebileceği seviyeler var. Ama şimdi burada ne var arkadaşlar? Burada direnç yapmış. Bu direnci de nereden ileri geliyor ona bir bakacağız şimdi. Direnç yapmış. Niye direnç yapmış ona bakacağız. Buralarda direnci varmış zaten bakın. Yani direnci varmış burada. Buraya takılmış işte arkadaşlar. Burada bakarız demişiz herhalde biz. İleride daha fazla seviyesi var da burada şimdi düzeltmenin önlemini alıp burayı kırması lazım. Burayı kıramazsa bir şey yapamaz yani. Birazcık daha yükseliş yapabilir mi? Bakalım. Vallahi yapmış herhalde ya. Zaten söylediğimiz seviyede gitmiş. Daha ne diyelim yani. Bundan iyisi can sağlığı yani. Şimdi arkadaşlar burada bu hissenin düzeltme yapabileceği seviyeleri var. Bu düzeltme yapabileceği seviyeler şuralar bakın. Buraya kadar önlem almak lazım. Bu trendi bu yani. Trendi bu. Trendi bu olduğu için hatta şurası. En kötü yeri burası da. En kötü yeri şurası. Ya endekste bir problem olursa oraya kadar gelebilir de şurası da güzel destek. Yani Afyon'un trendi bu arkadaşlar. Kırarsa burayı kıramamış ama kıramamış. Kırarsa ileride var seviyesi var mı? Var. Bakın şurası var mesela. Görüyor musunuz? Şurası. Bir sonraki yeri buralar yani. Şuralar. Ya buralar var. Daha fazlası da yapabilir mi? Yapabilir ama şu anda mevcut endekse göre de yükselmiş yani. Var. Daha fazlası da olabilir. Şunu bir silelim bakalım bir saniye. Başka yerde trendi var mı bunun? Geçmişe göre bakalım. Geçmişte de trendi var gerçi ama yanlış yeri mi sildik? Yanlış yeri sildik. En güçlü desteği burası. O yüzden burayı bulundurmak durumundayız. Yani düzeltme yaparsa buraya kadar yapabilir. Bütün hisselerde de var zaten bu. Görünüyor diğer hisselerde de. Evet. Burada bakın desteği var. Trendi var şurada. Kesiyor mu? Kesiyor. Evet. Trendi bu. Burada kötü yeri varmış. Şurası. Evet. Kesiyor mu? Kesiyor bakın. Burası da var da burası en kötü yeri. Endeks kaynaklı gelebileceği en kötü yerleri. Yani durum bu. Şimdi kesiştirdik biz bunları. Kesiştirdik. Tamam. Şu tam ayarlayalım. Evet şurası. Ne dedik? İleride gidebileceği seviyesi var mı? Evet şurası var. Burası var.
Tamam. Burası da nereden ileri geliyor? Şuradaki direnç seviyesinden bakın. Şuradan. Görüyor musunuz? Buradan ileri geliyor. Yani bu hissenin ileride yükseliş yapabileceği hala seviyesi var. Ama aşağıda destek seviyeleri var. Endeks kaynaklı geri çekilmeleri önlem alıp o şekilde yükselişi beklemesi lazım. Bizim dediğimiz yere gitmiş mi? Gitmiş. Endeks burayı kırar, yükselişine devam ederse bu da kırıp yükselebilir. Ama şu anda ona papuç bırakamayız biz. Önlem alıp o şekilde beklenebilir. Evet. Zaten şu anda performans da zayıf. Zayıf. Ne diyelim arkadaşlar? Burada güzel bir desteği var. 2-3 tane yeri var işte gelebileceği. Oraların önlemi alınır. Daha sonra yükselişi beklenebilir. 1, %5. Belki buradan döner. Endekste problem olmazsa yükselişine devam ederse döner. Ama bana kalırsa yine de şuraları yazalım da alım fırsatları buralarda. Yani %5, %10, %13, en fazla %20'ye kadar yani. Düzeltme yaparsa oralara kadar yapabilir. Yani %5, 4.50, 4.20, 4.50, 4.20, en kötüsü de 4.50, 4.20'yi yazalım da bir saniye. 4.50 burada varmış. Bakın destek olmuş, görüyor musunuz? Afyon. 4.50, 4.20. Buraların önlemi alınır zaten. Buralar hani önemli yerler. 4.50'ler falan önemli. 4.20 de olabilir. Spekülatif kayabilir. Buraların önlemi alınması lazım. Başka kötü yeri gördün mü? Hani endekste bir problem olursa işte %20 görünüyor. Bir de şurası var. Buradan da dönme ihtimali var. Yani endekste problem olursa beklenebilecek yerler %13. En kötü seviyesi de %20. Hepsini verelim yani. Değil mi? Yani endekste problem olursa vesaire. Ahmet'ini, Mehmet'ini yazalım biz buraya da. Ondan sonra öyle yukarıyı bekleyelim. %13 ve %20. %13, %20 ne yapıyor? %13, %20. Hemen bakalım. %13. 4. En kötüsü de 3.80. 4 ve 3.80. Şimdi ne demek istediğimi anladınız değil mi arkadaşlar? Şimdi 4.50 ve 4.20 endeksle alakalı değil ama görebileceği yerler. 4 ve 3.80 de endeksle alakalı. Bir de endekste problem olursa endeks kaynaklı kaybettirebileceği seviyeler. Yani her ikisini de yazalım biz. Ama endekste problem olmazsa 4.20'den 4.20'ye kadar düşünebiliriz. Ama endekste de problem olursa endeks payı da yazdık yani. İkisini de yazdık. Ne yaptık? Biraz garantiye aldık kendimize. Şimdi yukarıdaki hedefine gelelim. Yani buradan bir yerden geri dönecek. Endekste problem olmasa 4.20'den, problem olursa 3.80'lere kadar gelip oradan dönebilir. Şimdi yukarıda ne dedik arkadaşlar? Yukarıda dönüş yaptıktan sonra gitmek istediği hedefi var mı? Var arkadaşlar. Neresi? Teyit ettik mi orayı? Ettik. Şimdi şurası var önce. Buradaki direnci var. Burayı kırması lazım. Oradaki direnci kaç arkadaşlar? Az buz da değil yani. %10 ve kırarsa %30'a kadar yükselişi var.
Evet, bir sonraki hedefi orası. %10'u kırması lazım yalnız. %10'u kırması lazım. Yani %10 çok önemli arkadaşlar. %10 çok önemli. Kırması lazım. Burası şu anda da yapabilir. Yani hemen döner gider yapar. %10 kırarsa %30. Yani %10'u yazalım. 5.20 kırarsa 6'lara kadar gidebileceği seviyeleri var. Evet. Yani aslında endekste bir problem olmazsa bu hissenin gitmek istediği yerler 6 lira diyelim yani. O şekilde diyelim. Endekste problem olursa işte düzeltmelerin önlemini almak lazım. Yani 4.50 ve 4.20'ye düzeltme yapabilir zaten. O görünüyor. Performans çünkü biraz zayıf. Yani bu şekilde bir şeyi var arkadaşlar. Gidişatı var bu hissenin. 4'e 3.80'e gelirse de sanki alım fırsatı verdiği seviyeler gibi gördüm ben. Yani görürse şayet güzel seviyeler, alım fırsatı verdiği seviyeler. Hani buraya gelip o şekilde giderse çok güzel para kazandırır zaten. Afyon bu şekilde arkadaşlar. Afyon'da bir problem yok. Yükselişine devam ediyor. Düzeltmesini yapıyor. Düzeltme boyutu da işte söylediğim şartlar olabilir. Yani şimdi sürekli yan yana olmadığımız için net rakam veremiyorum. Hani ben yokken bilin yani. Bilin diye ben bütün detaylarla veriyorum. Şimdi endeks iyi olduğunu zaten hani devam etse, bir problem olmasa devam etse zaten söyleyeceğim şey belli de. Şimdi o da onun için de müneccim değiliz ki yani. Takip etmek gerekiyor endeksi de. Yani bir haber gelir olumsuz, ansızın. Yakalanırsanız bilin diye o seviyeleri veriyorum. Bilginiz olsun. Çünkü sürekli yan yana değiliz sonuçta. Şimdi <clears throat> bu hisseyi de geçtim arkadaşlar. Evet. Sıradaki hisseden devam ediyoruz. Ne yazmış arkadaşlarımız? Evet, 10 gün önceki hisselere bakıyoruz arkadaşlar. 10 gün içinde bakılmış hisseye bakmıyoruz, bakamıyoruz, yetiştiremiyoruz çünkü maalesef. Sıradaki hisselerden devam.